Arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben MİA Danışmanlık'tan Musa. Bu videomuzda sizlerle beraber Amazon Dropshipping'de kargo ayarları neden önemlidir? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Öncelikle başta şunları söylemek istiyorum. Kargo ayarınız doğru olmadan mağazalarınıza ürün yüklemenizi kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü mağazalarımızın algoritmasını, buy box almasını etkileyen faktörlerden en önemlilerinden bir tanesi de kargo ayarlarımız. Bundan dolayı önce mağazalarımızın kargo ayarlarını yapıyoruz. Daha sonrasında yine yazılım ayarları, Payoneer hesabının bağlanması, bunların hepsini yaptıktan sonra ürün yüklerseniz buy box almanız çok daha kolay olacaktır. Şimdi kargo ayarları neden önemlidir? Buna geçiş sağlayalım. Ekranımıza geçiş yaptık. Öncelikle Amazon Seller Central'da kargo bölümüne ulaşmak için sağ üst tarafa tıklıyorsunuz ve buradan Shipping Settings bölümünü görebilirsiniz. Shipping Settings'e tıkladıktan sonra zaten kargo ayarları burada bizi karşılıyor. Şu anda bir Arap Emirlikleri mağazasındayız. Bu arada hemen şunu da eklemek istiyorum. Kargo ayarları her ülkeye göre özel olarak yapılmalıdır. Örneğin Avustralya'ya kargolar daha geç sürede giderken Kanada'ya daha kısa sürede gidebiliyor. Bundan dolayı da hangi ülkede satış yapıyorsanız bu ülkeye özel kargo ayarı girmeniz gerekiyor. Tekrardan ekranımıza dönüş yaptık. Settings bölümündeyiz şu anda. Burada ilk kısımda bizi karşılayan kısım aslında Amazon'a biz ürünleri buradan gönderiyoruz dediğimiz kısım oluyor. Buradaki adresimiz kesinlikle Amerika'daki ara depo adresimiz olmalıdır. Hesaplar yeni açıldığında bu kısımda Türkiye adresiniz kayıtlı olarak geliyor ve birçok mağazayı incelediğimizde yeni satıcıların en büyük yaptığı hatalardan bir tanesi bu kısımda hala Türkiye adresinin kayıtlı olması. Eğer burada Türkiye adresiniz kayıtlıysa doğru kargo sürelerini göremezsiniz. Bundan dolayı da hem buy box almanız hem satış almanız oldukça zor hale gelir. Bundan dolayı uyarısını yapmış olalım. Kesinlikle bu bölüme Amerika'daki ara depo adresiniz olarak girmeniz gerekiyor. Settings bölümünde bu kısmın uyarısını yaptık. Düzenlemek için de yine hatta şurayı da göstereyim. Edit kısmına tıklayıp ardından Add a New Address deyip yazılımdan almış olduğunuz ara depo adresini veya anlaşmalı olduğunuz başka bir depoda olabilir, hiç fark etmiyor. Bu depo adresini bu kısma eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra alt kısma iniyoruz. Burada operasyon günleri var. İsterseniz burada hafta sonu da aktif edebilirsiniz. Hatta bu mağazada hafta sonu da şu şekilde aktif edelim. Alt tarafta handling time var. Handling time kısmını da şu şekilde düşünebilirsiniz. Biz burada Amazon'a diyoruz ki ürünleri şu kadar süre içerisinde kargoya vereceğim. Peki bu neden önemli oluyor? Çünkü bu kısmı da yine doğru olarak girmeniz gerekiyor. Örneğin mesela şu an burada iki gün olarak girilmiş, edit butonuna tıklayarak bu süreyi daha kısa girebilirsiniz. Bunun avantajı da şu oluyor. Kargo sürelerimizi daha kısa girdiğimizde, yani handling time'ı daha kısa girdiğimizde Buybox algoritmasında yine ön plana çıkabiliyoruz. Bundan dolayı da bu kısmı da bir veya iki gün olarak girebilirsiniz. Bazı ülkelerde beş altı gün bile girilebiliyor.
Eğer sizde böyle bir hata varsa burayı düşürmenizi tavsiye ederiz. Yine kullanmış olduğunuz yazılımda da eğer buraya kaç gün girdiyseniz sipariş onaylama sürenizi yazılımınızda da aynı şekilde girmeniz gerekiyor. Aksi halde hesap sağlığı ile ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Siparişleriniz zamanında onaylanmayabilir. Bu kısmı da gördük ve geldik self ship kısmına. Self ship kısmı da bizim için yine çok önemli olan kısımlardan bir tanesi. Burada settings bölümünde handling time'da ne demiştik Amazon'a? iki gün içerisinde ürünleri kargoya veriyoruz demiştik. Self ship kısmında da ürünleri ortalama olarak bu kadar süre içerisinde müşterilerimize teslim ettiğimizi söylüyoruz. Edit Template butonuna tıkladık ve burada zaten görebilirsiniz. Şu anda mesela Arap Emirlikleri mağazasındayız ve burada sekiz on gün olarak girilmiş. Yine burada da e, zaten artık Amazon Dropshipping'de kesinlikle sadece ara depo ile çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Ara deponuz hangi kargo şirketiyle ortalama olarak hedef ülkenize kaç gün içerisinde gönderim yapıyorsa bu transit time süresini de bu şekilde girmeniz gerekiyor. Bu arada burada şu notu da belirtmek istiyorum. Buraya girmiş olduğunuz süreler iş günü olarak, yani mesela transit time süresi sekiz on days. Bu şu anlama geliyor: sekiz ila on iş günü içerisinde ürünleri müşteriye teslim edeceğim. Adres tipi olarak da yine P O Box'ı çok fazla tavsiye etmiyoruz. Bunu kapalı olarak kullanabilirsiniz. Sebebi de şu aslında, ürünler posta kutusuna teslim olduğunda müşteriler problem yaratabiliyor. Siparişim teslim edildi ama e, teslim almadım gibisinden söyleyebiliyorlar posta kutularını kontrol etmedikleri için. Bundan dolayı P O Box'ı da kapatabilirsiniz. Alt kısma indiğinizde de yine hızlı gönderim ayarları yer alıyor. Burada standart gönderimde, alt tarafta da hızlı kargo ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Burada püf noktalardan bir tanesi de standart gönderimde kesinlikle bir ücret talep etmiyorsunuz, shipping fee almıyorsunuz. Fakat hızlı gönderimde shipping fee almanız gerekiyor. Yoksa mantıklı olmaz zaten. Hızlı gönderimde ortam olarak yirmi beş otuz dolar arasında bir ücret alabilirsiniz ekstradan hızlı kargoyla göndermek için. Ama dediğim gibi standart gönderimde eğer yine burada bir tutar yazıyorsa burayı sıfır olarak değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. Yine en alt kısımda da uluslararası gönderim ayarları yer alıyor. Burayı da devre dışı bırakmanız gerekiyor bu şekilde. Aksi halde yine e, Arap Emirlikleri'nde satış yaparken Suudi Arabistan'dan veya Kanada'dan satış alabilirsiniz. Bu da sizler için problem yaratabilir. Evet, bu videomuzda sizlere Amazon'da dropshipping yaparken kargo ayarları nasıl olmalıdır bunlardan bahsettik. Bu şekilde kargo ayarlarınızı yaparsanız hem satış almanız daha kolay olacaktır, hem buybox almanız kolay olacaktır, hem de hesap sağlığıyla ve müşterilerle çok daha az problem yaşayacaksınızdır. Kargo sürelerinizi ayarlarken lütfen doğru süreleri ayarlayın. Hedef ülkenize yönelik olan süreleri ayarlayın. Aksi takdirde bu kargo süresini çok kısa girmeniz ürünleri zamanında teslim edememenize sebep olur veya çok uzun girmeniz de buybox alamamanıza neden olur. Bundan dolayı tam olarak ara depolar Anlaşmalı olduğu kargo firmaları aracılığıyla ne kadar sürede teslim ediyorsa siz de buna göre ayarlarsanız hesap sağlığı ile ilgili herhangi bir problem yaşamazsınız. Umarız sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı zamanda tüm eğitim ve danışmanlık hizmetlerimiz hakkında bilgi almak için de çekinmeden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.